Şimdi yemek yeme zamanı. Dolaptaki yemeklerimi çıkartıyorum. Bizim çocuklar yine evde yok. Canlar. Vallahi öyle bir acıktım ki. Bunları böyle ısıtacağım arkadaşlar. Yiyeceğiz. Yine aynen tencerelerimde yemek yapıyormuş gibi ısıtacağım. Allah takır takır düştü bir şeyler. Olsun, onları hallederim ben. Bir acıktım, bir acıktım. Pilavı hemen şöyle döküyorum. İçine biraz sıcak su koydum arkadaşlar. Şunları elimle yıkayacağım. Makine dolmasın diye. Dünden kalan yemek var. Oh mis, çok seviyorum ben bu bezelye pilavı. Pilav da zerdeçallı. Şunu atayım makineye. Aslında bunu da atabilirim. Bunu da atayım, boşver. Ortalarda gezmesin. Eşim ben. Eşim ben, anne. Akşam e, Rana gelince Rana gider. Rana da arkadaşıyla buluşmaya gitti. E, sulu köfte vardı ya geçen dolapta. Sulu köfteye bir şey olmaz, onu da isterim. Onu da isterim arkadaşlar.
Sulu köfte canım çekti. Ne yapayım? Şöyle bizim yemekler. Pilav ısındı. Hemen pilavı koyacağım. Hmm, akşam kızım işten gelecek ya. O da yiyecek. Diğer e, Miray şeye gitti, abisi gibi. Abisi gibi bugün orada kalacak, orada yatacak. Bilmiyorum, belki biz de gider miyiz yoksa gitmez miyiz bilmiyorum. Bugün böyle bir böyle bir takılasım var arkadaşlar. Evde yatıyorum, kalkıyorum. Ya fazla da yatmadım. Bir ara uzandım da. Ee, şey soğuk algınlığı ilacı içmiştim. Bir ara uzandım. Uyumuşum o arada. Sonra kalktım işte işlerimi gördüğünüz gibi spor, ee, biraz temizlik. Öyle hallediyoruz. Şimdi bugün de üç tane videom olacak. Kahvaltı, spor, temizlik. Ay yanlış koydum ben bunu ya. Neyse. Ona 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 koyacaktım. Şimdi yemekler aynen şöyle canlar. Kaos.
Yoğurtları da koyduk. Şimdi bunu bizim çocuklar fazla sevmiyorlar. Bunu bizim çocuklardan sadece Rana yedi. Öbürleri yemediler arkadaşlar. Onları ayırmasam da olur. İçinde biraz kaldı. Şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Validemle beraber. Hadi bize afiyet olsun bakalım. Şöyle hazırladım. İyi akşamlar arkadaşlar. Akşam akşam saat şu anda yedi kırk beş. Şeye gidiyoruz. Ee, levhayı aldın mı şey?
Hadi Aldım aldım. Hadi sekiz.
Ee, Hacı Sekiler'de bir tane levha asıp gelecek eşim asacak. Ben de onun yanında geziyorum, böyle hava alıyorum. Akşama kadar evet evden dışarıya çıkmadım. Ee, evcildim bugün de. İşim var gidelim dedi. Hadi gidelim dedim ben de. Dışarıya hiç çıkmadım bugün valla. Oradan gelince annemi şeye bıraktık. Oğlumun evine, Miray da orada. Biz de oraya geleceğiz. Orada kahve içeceğiz. Barlas seveceğiz. Yetişiriz değil mi Barlas'a?
Ha, yetişiriz yetişiriz ya. Bir yarım saat ya.
Yetişiriz yetişiriz. Hı, yarım saate geleceğiz. Bu arada şu uçuk şeysi çıktı. Dün e, sirke yaptım, bugün çıktı. Canlar dostlar, bugün de böyle geçti. Biraz spor yaptım. E, yemek yapmadım. E, birazcık temizlik yaptım. Bir kahvaltı bugünün böyle geçti işte. Biraz yattım, uyu- uyuyayım dedim şöyle biraz uzanayım. Uyuyamadım valla. Ee, sabah erken kalktım. Yok, erken kalktım, tekrar yattığım için uykumu almışım. Eşim de Ahon da burada.
Gözlerini açıp kapatıyor. Ne oldu, gözlerini niye böyle açıp kapatıyorsun?
Niye ya, ben ne yaptım?
<laughs> Suçlusun gözünü açıp kapattığın için.
Hayır canım. Şey ya, böyle şey ışık vuruyor ya. Parlayınca gözlük takamıyorum ya.
Dağlarla konuştu mu?
Konuştum. Kahve içiyorum dedi.
Dışarıda o dışarıda geziyor.
Geleceğim dedim, kahve içiyorum dedi.
Evet. Ya oradan e, Enes'in oradan da kızımı almaya gideriz. Çalışan kızımı. Bizde çocuk çok arkadaşlar. Dört tane çocuğum var. Üç kız bir oğlan.
Bir de koca.
Evet. <laughs> Kocam var bir de. Bir de annem var. Torunum var. Gelinim var. Damadım var. Neyse karanlık oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Çakırlar'a giderken ay, orada bir araba var. Dikkat et.
Lan nerede yavrum?
Adam var önünde, görmüyor musun?
Aşkım görüyorum ya yavrum.
Amca da vallahi karanlıkta ne yapıyorsa.
Görüyorum seni valla.
Görmedim ki, üstüne üstüne yürüyor.
Görüyorum yavrum. Yol değil mi yani? Sola gitsen arabaya vurur.
Çakırlar yolu şeye doğru mu döneceğiz? Paşa...
Şey şey. Şeye gideceğiz yavrum ya. Neydi onun adı ya? Kahvaltı yerlerinden sola gidiyoruz ya.
Ha, sol tarafa. Paşa'dan doğru, Paşa'ya doğru döneceğiz.
Aşağı doğru dönüyoruz. Muhtarın yerine doğru gideceğiz ya.
Aynen aynen. Gidiyoruz arkadaşlar. Hayırlı akşam. Biraz daha çekeyim, biraz daha. Kamyon, kamyon.
Şu diller şu eve gitti ya sağ tarafı.
Satıldı.
Bedavaya gitti. bin dört yüz liraya gitti.
Bir sene önce.
He ya.
Bir sene önce o kadardı.
bin dört yüz lira mıydı bir sene ya şimdi?
Şimdi fiyatlar birden arttı.
İki buçuk, üç bin liraydı o zaman. Adam bin dört yüze verivermiş. İki buçuk, üç bin liraydı.
O yüzden herkes. Geldik arkadaşlar. Aa, şey var ya. E, muhtarın yeri oraya yakın bir yer. Aşağı tarafta arsa var. Aşağıda. Eşim şey asacak şimdi. Satılık levhası asacak. Bunu çıkartacak, kendisi şeyini asacak. Kendi levhasını. Bu taraf dağda görünmüyor şu anda. Karanlık.
İyi geceler. Arkadaşlar çok gezdik, dışarılarda dolaştık. Oğlumun evine gittik. Çay içtik. Oğlumun elinden çay içtik. Vallahi yemekler <laughs> bizim bu yemekler kaldı ya. Yani iki üç kişilik yemek var da. Neyse nasip değilmiş. O bezelye aslında. Bezelyeyi ben yarın koyayım, koyayım da yarın yiyelim. Ay bunu almış ya. Yanlış almış. Sucuk. Yumurta. Bu küçük olanlar kocaman kocaman. Küçük pakette olanlar büyük oluyor. Öbürleri küçük küçük oluyor arkadaşlar. Oğlum, gelinim çay, oğlum mu çay demlemiş. Gelinim Miray'ı e, Barlas'a yatırmış. Biz saat sekiz buçukta vardık. Barlas uyumuş. Vallahi Barlas'ı sevemedik. Şunları ıslatacağım da biraz küçülsün diye. Şeyi, yumurta kartonunu. Ay arkadaşlar, içeriye bir girdim bir baktım mutfak bulaşık. Gece gece burası da böyle bir bulanık çıkıyor böyle.
Burası biraz kabuğu, yanlış anlamayın yani şey kabuklanıyor ya, o çıktı da kızarıklığı duruyor daha. Ay arkadaşlar, yarın kahvaltıda ee, yumurta. Şimdi ben bugün biraz acıktım ya. Süt istedi kızım, süt aldık. Şöyle sucuk almış Aytaç'ım. Ben dana sucuk mu piliç mi bilmiyorum ya.
Vay, ne oldu? Hangisi anne? Ben ben girdim ya. Ben girdim ben.
Bu şey mi? Tavuk sucuk mu?
He, değil mi işte tavuk yazıyor, ışınlanmış tavuk.
Bu bizim aldığımız bu değildi. Şey başka bir marka oluyordu. Işıl, Işıl mıydı?
Oğlum bilmiyorum.
Neydi?
Vallahi bilmiyorum. Işıl değil ya. Işınlanmış, ışınla, ışınlanmış diye yazıyorsun.
Hayır hayır, bu Aytaç.
Ama bilmiyorum vallahi şey ya.
Bizim yediğimiz bu değildi.
Daha kaliteli bu işte Aytaç. Daha kaliteli değil mi?
Ya kalitelidir de hani biz alıştık ya öbürüne.
Tamam. Ya lan ne diyorsun?
Arkadaşlar genelde yemekleri atıyorum ama bazı yemekler yemin ederim Rana yer mi bilmiyorum. Dışarıdan geldi. Öbür kızım da arkadaşına gitti. Ben bezelyeyi çok seviyorum. Ben bunu yiyeceğim. Yarın yarın ne pişireyim ya? Yarın patlıcana döneyim tekrar. Patlıcan yemeği yapayım.
Aa.
Canlar, şimdi ben bunları bir makineye yerleştireceğim. Bu pilava da kıyamadım, zerdeçallı. Onu nereye koyacağım? Şey, anne bir yoğurt koy ver ya.
Yattı anne.
Yoğurt yiyor.
Yattı, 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 yattı.
Bana da bir tane daha badem suyu çıkar. Şimdi eve geldik. Gördüğünüz gibi
Bu gitmiş.
şu an galiba benim
Ayşe. Mesut bura mı verdin? Ne yaptın?
şu an galiba benim karnım aç. Yemekleri kıyıp da atamıyorum. İkinci gün bugün yedik. Ah, biraz serin gibi dışarısı. Biraz bunaltıcı, biraz serin. Açıkçası şey klima yanıyor, ev, ev serin olduğu için arkadaşlar. Zerdeçallı, zerdeçallı pilav. Tane tane.
Hoppa. Bunları dolaba kaldıralım. Ee, makineyi çalıştıralım arkadaşlar. Miray olmayınca <laughs> böyle Miray'ı özlüyorum ya. Miray yok şu an evde. Ben şey anlamıyorum ya. Bu çöpü atıp da üstüne bastırmayanları anlamıyorum. Çöpü atıyorlar.
Kim attı oraya çöp?
Bilmiyorum.
Ben atmadım bugün hiç çöp.
Vallahi üstüne bastırılmıyor işte o kadar.
Ben, ben atmadım ki çöp.
Ben bilmiyorum. Birisi atmış üstüne bastırmamış.
Hı. Tamam. Bu kadar arkadaşlar.
Şuna koy bak şunu.
Şu ıslansın ya.
Bunu koy be.
Evet.
Şurada var ya poşet.
Islansın, ıslansın.
Niye?
Küçülsün diye. Küçülüyor. Şey olmuyor, fazla yer kaplamıyor.
Anne yoğurdun koydum oraya.
Yordu mu?
Koydum koydum oraya.
Tamam.
Şey sileyim masayı. Masayı da sildik arkadaşlar. Tamam.
Elinize sağlık. Damarınıza sağlık. Öyle öyle.
Afiyet olsun.
Çıkarıp da koyuverdin kurban canım çalışması. Yoğurdu.
Çalkalıyorum da.
Şuraya tıkamış herhalde yarı ya.
Neyse.
He?
Açtım şimdi, açılacak o.
Şuna basıyorsun aşağı buralardan.
Ağaca benzemiyor, bilemiyor.
Benzemiyor mu?
İlaç koy, ilaç şimdi gider hepsi.
Onu, onun üstünün şey olacaktı, pompası.
İlaç yapmış.
Onu atmış olursa.
Pompayı ben sevmem.
Onu, onu bastım da akıyordu. Akardı.
Yok anne, kompa yok artık, yapacak bir şey yok.
Sanki bizim dolap şey hep tıkalı kaldı be. Ayşe kızım açar onun hepsini. Sen maden suyu aldın mı? Ama bir de burada poşet var. Al. Fındık. Pijama almış. Vallahi şimdi fark ettim. Havuç var. Ben yarın böyle yoğurt. Bunu da pek herkes yemediği için yapamam. Yoğurtlu, havuçlu, tarator. Ay. O ne ya?
Hı?
O ne ya diyorum.
Sen içinde yapma.
Bir end arkadaşlar. Ayşe bacımız düzenlemiştir. Hadi iyi akşamlar bakalım. Selamlar, sevgiler. Şöyle mutfağa toparladım. Lavaboya sarı güç sıktım. O hallolur. Ben onun peçeteyi alırım. Hadi Allah rahatlık versin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.